Merhaba arı sever arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kat verdiğim arılara bakacağım. Kestane akımı başladı. Ne kadar bir akım getirmiş sizlerle birlikte bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kestanenin kokusu gelmeye başladı arkadaşlar. Güzel kokuyor. Kovanı açtığında öyle bir buram buram kokusu geliyor ki. İlk baş bir çıta üstlerini temizleyelim. Örtümüz rahat örtülsün. <clears throat> Arımız üstte çalışmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, maşallah bu çıtamızı doldurmuş. Parlıyor mu? Büyük ihtimal parlıyordur. Şu üstten de sırlamaya başlamış. Güzel. Yani 2 kilo kadar bu çıtamızda var. Böyle teker teker bakalım. Buna daha yeni yeni püskürtmeler yapmış. Ya bu sene arkadaşlar geçen seneye göre hiç iyi değil. Çünkü geçen sene bu zamanda benim çıtaların her biri yarısından fazla balla doluydu. Bu sene çok geç açtı. Peteklerde bal bile yok. Evet, bunda az bir şey basmış. Arka tarafını doldurmuş. Kestane daha yeni açtı arkadaşlar burada. Geçen seneye göre bakarsanız geçen seneden baya bir geç açtı bu sene. Evet, üstten sırlamaya başlamış. Gözüküyor mu? Parlıyordur balımız da hatta. Nasip kısmet diyelim arkadaşlar. Allah'ın takdiri. Bir sene alırız, bir sene alamayız. Bu da aynı, az bir şey. Arımız püskürtme yapmış. Arka tarafını sırlamış.
Yani evet arkadaşlar, bu kovanımızda taş çatlasın 4 kilo bir balımız var. Başka da yok yani. Şu an. Evet. Şu an daha erken. Daha yeni açtı. Göreceğiz. İlerleyen zamanda ne gösterecek arımız bakacağız. Evet, çuvalını örtelim. Kapağımızı da örtelim. Evet, yan kovana geçelim. Oğlum, sen şunu şöyle tutabilecek misin? Meleğim, kamerayı tutabileceğim mi oğlum? Oynatmadan böyle sakin şekilde. Evet, bu kapağımıza bakalım arkadaşlar. Bir de kovanımıza. Bu arımız diğerine göre daha güzel gözüküyor. Bunda bir şey yok. Ey maşallah. Bu arımız balla doldurmuş arkadaşlar bunu. Bunun maşallahı var. Bu çıta yaklaşık yani 2,5 kilodan fazla bal olabilir. Çünkü ağzına kadar doldurmuş. Sırlamasına geçmiş. Evet. Bu da aynı arkadaşlar. Çok güzel bal doldurmuş. Çok güzel de kestane kokusu geliyor. Ey maşallah. Bu da aynı arkadaşlar. Full doldurmuş. Balından üstten doğru sırlamaya başlamış. Maşallah var. İnşallah böyle devam eder. Bir de şu çıtaya bakacağım. Başka da kurcalamayacağım arkadaşlar. Ey maşallah. Buna da doldurmuş. Arkadaşlar, diğerlerine bakmaya gerek yok. Yani nasıl desem, bu arımız 5-6 gün içinde bütün çıtaları doldurup sırlamaya başlamış olması lazım. Çünkü bu arımızın maşallahı var. Fazla da şey yapmadan bırakalım böyle.
Evet arkadaşlar. Diğerine göre diğerinde taş çatlasın 5-6 kilo bal çıkar. Buna şey yapalım. Bunda 5 tane peteğe baktım. Bir tanesi boş. Dipteki daha yeni kabartmaya başlamış. 2. Her birini ikişer kilodan saymış olsa 2, 4, 6, şu an 8. Yani diğerlerinde de var arkadaşlar. Şimdi nasıl desem bunda şu ana göre 15 kilo bir bal var. Ama güzel. İlerleyen zamanlarda bu arımızın durumunu göstereceğim size. Hatta sağımı da bu arada yapacağım. Bal sağımını. O zaman da video çekeceğim. İnşallah daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi burada videomu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı günler.